Evet, herkese merhaba. Bugün hızlı sıralama algoritması, quick sort algoritmasını anlatmaya çalışacağız. Algoritma analizi e, videolarının galiba on birincisi, veri yapıları videosunun ise on ikinci videosu. Bu e, sıralama algoritmaları iki konuda ortak olduğu için iki gruba da video olarak çekmeye çalışıyoruz. Ee, en son galiba YouTube videolarına bakarsak Merge Sort'u çekmiştik. Merge Sort algoritma analizinin onuncu videosuydu e, ve veri yapılarının da on ikinci videosuydu. Ona göre e, devam ediyoruz bu listemizden. E, buralara da videolarımızı ekleyeceğiz. Bilgisayar kavramlarında bir e, iki bin sekiz yılında, bundan e, sekiz yıl önce yaklaşık e, yazdığımız bir yazı var. Orada e, bu konu anlatılmıştı. Hatta hatalar vardı. Onlar düzeltilmiş. Böyle internette yayın yapmanın avantajları herkes açık olduğu için hataları herkes görüyor. Belki yüzlerce, binlerce göz üzerinden geçiyor. E, ve hatamızı da biz de düzeltiyoruz. Hatta teşekkür de ediyoruz. E, o açıdan da bir e, hatamızı görürseniz her zaman uyarabilirsiniz. E, çünkü insanız, neticede hata yapacağımızı kabul etmemiz lazım. Burada kodu var. Kodun üstünden de hızlıca bir geçeriz. Ama e, önce konuyu anlayalım, kavramı anlayalım. Nelerden, e, e, nasıl çalışır, mantığı nedir ondan bahsedelim. E, quick sort felsefe olarak, mantık olarak divide and conquer, yani parçala fethet yaklaşımından gelen bir yaklaşım, bir sıralama algoritması. Merge sort'a benzer bu açıdan. Dolayısıyla problemi küçük parçalara, iki parçaya bölmek bizim adetimiz biliyorsunuz. Bilgisayar bilimlerinde problemler iki parçaya bölünüyor. Daha fazla parçalara bölebilirsiniz ama bizim binary çalışmak, ikili sistem çalışmak gibi bir adetimiz var. Hep ikiye bölmeyi severiz. Problemi sol, sol ve sağ olarak iki parçaya bölüyoruz. Sonra bunları kendi içlerinde çözüp birleştiriyoruz. Burada bir pivot seçiliyor. Pivot'a Türkçe'de ben dayanak dedim. Dayanak noktası, dayanak e, sayısı gibi çevrilebilir. Başka çevrimler de olabilir. E, baskette falan da pivot kelimesi geçiyor. Başka yerlerde geçiyor. Önemli olan bir tane kerteriz noktası, bir e, referans noktası, dayanak noktası seçebilmek. Bir sayıyı seçeceğiz. Sayının e, dizideki e, bu sayıdan küçük olanları sola, bu sayıdan büyük olanları sağa atacağız. Ve buna göre sıralama algoritmamız devam edecek. Örneğin şu sayı, sayılar üzerinden sıralama yapmaya çalışalım. Şimdi orijinal eleman, orijinal e, makalede bin dokuz yüz altmış iki yılında ilk quick sort'u e, yazan kişinin makalesinde pivot en baştaki eleman seçiliyor. Bir tane pivot seçilecek. Mesela burada yedi tane sayı var. Bu yedi sayıdan herhangi birini pivot seçmemiz lazım. Algoritmanın ilk adımı bu. Dayanak noktasını seçmemiz gerekiyor. Şimdi bu ilk eleman pivot seçilir diye yazılmış makale ama zaman içinde bunun daha başarılı seçimlerinin e, makaleleri var literatürde bakılırsa. Önemli değil bizim için. Biz algoritmayı anlamak istiyoruz. Dolayısıyla ilk elemanı orijinal makaledeki şekliyle ben algoritmayı anlatacağım. Ama şunu bilin. Pivotu rastgele seçenler var, sondaki seçen var, ortadaki seçen var, değişik şekillerde seçenler var ve bunun performans etkisi olduğunu söylüyorlar. Ee, ama biz orijinal şey üzerinden gideceğiz. Yapmak istediğim şey şu aslında sıralama sonunda yirmi altı pivot olarak seçilecek. Bakın bu dizide yirmi altıdan büyük olanlar yirmi altının sağında toplanmış olacak neticede. yirmi altıdan küçük olanlar da yirmi iki, on iki, on dokuz gibi sayılarda yirmi altının solunda toplanmış olacak. Yani ilk geçişimizde problem iki parçaya bölünmüş olacak. Soldakiler ve sağdakiler olarak. Pivotun solundakiler yani küçükleri ve sağındakiler yani büyükleri olarak. Problem iki küçük parçaya bölündükten sonra bu sayıları hadi sırala diyeceğiz. Sonra da bu sayıları hadi sırala diyeceğiz. Bunlar kendi aralarında sıralanıp sonra birleştirilecek. Aslında quick sort'un çalışma mantığı bu. E, merge sort'ta biliyorsunuz problem ortadan direkt ikiye bölünüyordu. Burada bölmüyoruz. Bir tane pivot seçerek bölüyoruz. E, pivottan küçükler ve büyükler şeklinde e, devam ediyor. Şimdi burada tabii bir sıkıntı, şu gördüğünüz gibi sayıları sola atmak, yirmi altının soluna atmak, bu sayıları yirmi altının sağına atmak e, başarısız bir kodlamayla bayağı bir yer değiştirmeyi gerektirebilir. Yani otuz üç ile işte yirmi ikinin yerini değiştir, yirmi altı ile yirmi dokuzun yerini değiştir, on ikiyi yirmi altının o zaman yirmi dokuz oldu, onun yerine koy falan gibi bir sürü adımda bu iş yapılabilir. Ve bunun maliyeti yüksek çünkü dizilerin yerini değiş, dizideki elemanların yerini değiştirmek, bir yerden okumayı, diğer yerden okumayı, sonra bunların geçici bir dizi değişkende tutulması, sonra da bunların tekrar yazılmasını gerektiriyor. Bu maliyetli bir e, operasyon, yer değiştirme operasyonu dizide. Dolayısıyla bunu en az maliyetli nasıl yaparız? Quicksort'un derdi bu. En az maliyetli, en az yer değiştirme operasyonu nasıl yaparız? Bunun üzerinde kafa yorulmuş. Quicksort'un zaten katmış olduğu artı da buradan geliyor. E, ve bunun için de şöyle bir çözüm geliştirilmiş. İki tane pointer, pointer veya indis, dizinin indisini de düşünebilirsiniz. Bu işte son elemanı, bu baş, ikinci elemanını tutuyor şeklinde düşünebilirsiniz. İki tane referans noktası alınıyor. Soldaki ve sağdaki olarak bu referans noktaları sürekli hareket edecek. Yani birazdan göreceksiniz bu gösterici bir sağa, bir sağa, bu gösterici bir sola, bir sola şeklinde devam edecek. Şimdi burada yaptığımız iş şu aslında. yirmi altı pivot noktamız, otuz üç ile yirmi altıyı ve yirmi iki ile yirmi altıyı kontrol ediyoruz. Yani soldaki ve sağdaki ile yirmi altı kontrol ediliyor. Bakın burada bir e, güzel bir durum var. Şöyle bir durum. yirmi iki, yirmi altının solunda olması gereken, otuz üç ise sağında olması gereken durum. Şimdi ben sıralanmış halinde, yani pivotun üstünden geçilmiş halinde, ilk partitioning yapılmış halinde, ilk diziyi bitirmiş halinde şunu istiyordum hatırlarsanız. yirmi altının soluna gidecek yirmi iki, e, otuz üç ise sağına gelecek. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Aslında şu yirmi iki ile otuz üçün yerini değiştirmem lazım. Çünkü otuz üç sağdaki grupta, yirmi iki soldaki grupta. O zaman yirmi iki alayım, soldaki gruba atayım. otuz üçü sağdaki gruba atayım. Ve şu anda sol ve sağda öyle güzel gelmiş. Biri sağa gitmesi gereken soldaki eleman, biri de sola gitmesi gereken sağdaki eleman. Dolayısıyla bunların yerini değiştireceğim. Evet, ne yapıyoruz? Exchange operasyonu yapacağız. Hemen geliyoruz. otuz üç ile yirmi ikinin yerini değiştirdik. Çok güzel. Değiştirdi değiştirmez bu solu bir sağa, sağa da bir sola alabiliyoruz. Şu şekilde ilerlettik. Gene bakın aynı durum. otuz beş yirmi altının sağında, on iki solunda olması gereken değer. Gene bunların yerini değiştireceğiz. on ikiyi soldaki gruba, otuz beşi sağdaki gruba attık. Sonra hemen bunları bir daha içeri ilerlettik. on bir ile on dokuz yer değiştirmesi gereken elemanlar, hop, onları da yer değiştirdik. Ve bakın şuradaki dizi artık yirmi iki, on iki, on bir solda olması gereken on dokuz, otuz beş, otuz üç. Ee, evet bunu ben e, pardon.
Ee, o sayıları oynamıştım. Şu anda ikinci kez video çekiyorum. İlk videoda bir e, montaj hatası yaşadık. O yüzden oynarken o sayılar öyle kalmış. yirmi dokuz on dokuz sayılar. Şurası yirmi dokuz olacak. Ee, evet şurası yirmi dokuz, yirmi dokuz, on dokuz pardon. Evet şurası yirmi dokuz, şurası on dokuz. Evet. Dolayısıyla bunların yerini değiştirdik. Şimdi artık istediğimiz sonucu elde ettik. Bakın sağ buraya geldi. Çünkü sağı bir sola ilerletiyoruz. Solu bir sağa ilerletiyoruz exchange'den sonra, yer değiştirmeden sonra. Şimdi bakın soldaki elemanlar grubu, sağdaki elemanlar grubu. Artık yapacağımız şey ne? yirmi altıyı alıp bunların ortasına koymak. Çünkü öyleydi ya, soldakiler hep yirmi altının küçük, solu, küçük elemanlar, yirmi altıdan küçük elemanlar. Sağdakiler hep yirmi altıdan büyük elemanlar. Dolayısıyla bunların yerini değiştiriyoruz. yirmi altıyı ortaya koyduk. Şimdi ne olacak? Şu sol grup kendi içinde sıralanacak. Sağ grup kendi içinde sıralanacak. Sonra da birleştirilecek. Gördüğünüz üzere sol grubun gene pivotu ilk eleman, pivot ilk eleman. Bunlar seçiliyor. Sonra kendi içlerinde sıralanıyorlar ve birleştiriliyorlar. Şimdi bu sayılarda şöyle bir özellik var. Hep exchange yapılmış. Yani hep sağdaki eleman küçük, soldaki eleman büyük durumu ve yer değiştirmesi durumu söz konusu. Anlayabilmemiz için konuyu bir tane sayıyı değiştireceğim. Mesela şu sayı yirmi altıdan küçük on bir gibi bir sayı olsaydı ne olurdu sorumuz olsun. Şimdi bakın burada soldaki de küçük, sağdaki de küçük yirmi altıdan. Dolayısıyla exchange gerekmeyecek. Dolayısıyla şurada on bir, şöyle yazmaya çalışayım. Şurada on bir, şurada da on dokuz sayılarımız olacak. Herhangi bir şekilde exchange gerekmiyor. Exchange gerekmediği durumda soldaki eleman e, solda kalıyor. E, pardon, sağ, e, soldaki eleman ilerletiliyor. Sağdaki eleman da şuraya sağ alayım. Şuraya gelecek. Tamam. Yani hem sağ hem sol aynı yeri gösterecek. Niye? Çünkü sağdaki eleman ilerlemesini gerektiren bir durum yok. yirmi altının sağında olan bir sayı bulamadık. İlerlememiz gerekmiyor. Soldaki eleman ise yirmi altının solunda olması gereken bir eleman buldu ve exchange de edemiyor. Dolayısıyla sol yeni bir eleman bulmak için sağa doğru devam ediyor. Yeni bir sayı bulurum ümidiyle. Şimdi bu şey birazcık daha ilerletelim bunu. Şu sıralama şeyinde mesela sıralı bir diziyi quick sort'ta sıralasaydık ne olurdu? Onu anlamaya çalışalım. Bu önemli. Şöyle sol ve sağ diye iki tane pointer'ımız var bizim. Onları tekrar ben koyayım. Sağ en sağdan başlayacak, sol en soldan başlayacak. Pivot olarak da en baştaki elemanı seçiyorduk hatırlarsanız. on iki pivot seçtik. Yani yukarıda şimdiye kadar anlattıklarımı e, unutun. Şöyle düşünün. E, dizimiz burada. Dizinin ilk elemanı pivot olarak seçtik ve bu diziyi sıralayacağız. Şimdi soruyoruz. on dokuz on ikiden büyük. otuz beş on ikiden büyük. Dolayısıyla ne olacak? Herhangi bir yer değiştirme söz konusu değil. Sağdaki elemanı bir iterate edeceğiz. Çünkü neden? Sağdaki eleman on ikiden büyük bir sayı buldu ve yer değiştirme işlemimiz yok.
otuz üç on ikiden büyük, on dokuz on ikiden büyük devam ettiriyoruz. yirmi dokuz on ikiden büyük, on dokuz on ikiden büyük devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz, devam ettiriyoruz ve en sonunda bunlar kavuştukları zaman on dokuzda, on dokuzda hem sol hem sağ olduğu zaman işlem bitti. Pivot solda kaldı. Bakın sağda koskocaman bir grup oluştu. Yeni bir grup oluştu. Şimdi diyeceğiz ki quicksort'a bu sağdaki grubu kendi içinde sırala. Pivotumuz on iki. Sonra sağdaki grup sıralandıktan sonra pivotun on ikinin sağına gelecek. Solda herhangi bir eleman yok. on ikinin solunda herhangi bir eleman yok. Neden? Çünkü on ikinin solunda on ikiden küçük bir eleman bulamadık. Şimdi başka bir örnek beraber yapalım. Mesela şurada on bir gibi bir sayı olsun. Tamam. Veya on biri buraya koymayalım da pardon şöyle olsun. on biri şuraya koyalım. Sıralama işleminde neyi etkileyecek? Tamam. Farklı örnekler göstererek olayı daha iyi anlamamızı sağlamaya çalışıyorum. Ee, şimdi bakın on ikiden otuz beş büyük, on dokuz da büyük. Sağı iterate ettiriyoruz. otuz üç de on dokuz da on ikiden büyük. Sağı iterate ettiriyoruz. Ve burada bakın on bir on ikiden küçük, on dokuz on ikiden büyük. Dolayısıyla bunlar exchange olacak. Yani şuraya on dokuz alacağım, şuraya da on bir alacağım. on dokuzda on bir yer değiştirdiler ve yer değiştirmeden sonra hem sol hem de sağ iterate ediyor. Tamam. yirmi altı yirmi iki ikisi de büyük. yirmi altıdan bir kere daha iterate ettik. Şimdi ne oldu? yirmi ikide buluştuk. on iki on bir ile yer değiştirecek. Yani soldaki grupta on bir, sağdaki grupta bunlar var. Tamam. Bu şekilde her durumda çalışan bir partitioning e, algoritmamız var. Partitioning bittikten sonra yani parçalara bölme, sol ve sağ diye grup aslında üçe ayırıyoruz. Pivot, solundakiler ve sağındakiler de iki üç gruba ayırıyoruz. Pivotu da bir grup sayabilirsiniz veya iki gruba ayırıyoruz pivot saymazsanız ve bunları sonra e, kendi içinde sıralama işlemine devam ediyoruz. Şimdi maliyetine baktığımızda e, dizilerin parçalama maliyeti O N. Şöyle düşünün, yüz tane elemanlı bir dizimiz var. Tamam? N eşittir yüz. Şimdi n eşit yüz ise biz ne yapıyoruz? Şurada bakın sol sağ diye iki tane pointer çıkartıyoruz. Bu sağ en sağdan, sol en soldan başlayıp bütün elemanların üzerinden geçiyorlar mı? Geçiyorlar. Dolayısıyla her adımda bizim n tane adım üzerinden geçeceğimizi söyleyebiliriz. Yani yüz tane elemana bakacağız burada. Sonra ne oluyor? Problem, şanslıysak şayet güzel bir pivot bulduysak soldakiler ve sağdakiler de iki parçaya bölünüyor. Ve bunlar eşit bölündüyse şanslıysak elli artı elli olarak iki gruba bölünecek. Ama gene yüz tane elemana partitioning için bakacağız. Sonra şu soldaki elli elemanlı grup yirmi beş artı yirmi beş olarak bölünecek. Sağdaki elli elemanlı grupta yirmi beş artı yirmi beş olarak bölünecek. Ve gene toplamda yüz tane elemana bakılacak partition olarak. İşte bakın gördüğünüz üzere grup boyutları sürekli azalıyor. yirmi beş, sonra on iki buçuk, on iki diyelim, altı, üç, bir şeklinde gidecek. Şimdi soru şu, yüz elemanlı diziyi biz kaç ele-, kaç adımda bire indiririz? Log yüzde. Yani burada yedi adım çıktı ama sekiz olabilir. Çünkü işte on iki buçuk, on üç oldu falan gibi düşünürseniz o küsuratlardan sekize de çıkabilir. Dolayısıyla sekiz adımda iniyor. Her adımda da yüz tane elemana bakıyoruz. Dolayısıyla sekiz yüz tane operasyon yapılıyor denilebilir kabaca bu işlem için.
N olarak düşünürseniz de her adımda n tane elemana bakılıyor. yüz değil aslında n bakılan. Kaç adımda indi? Log iki tabanında n. Çünkü her parçayı her adımda iki parçaya bölmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla O n, n log n olarak çıkıyor. Yani e, ortalama durumu, performansı algoritmanın n log n'dir. E, quick sort'un. Ama n log n'dir ama worst case nedir derseniz, en kötü durumu nedir derseniz o zaman işler biraz değişiyor. Şöyle değişiyor. Biraz onu şurada yapmaya çalıştık. Şayet sıralı bir dizi verilirse veya tersten sıralı bir dizi verilirse e, problemimizi iki gruba bölemiyoruz. Pivotun hepsi sağında veya pivotun hepsi solunda gibi durumlar ortaya çıkıyor. E şimdi düşünün, bir pivot seçtik, bütün elemanlar sağda. Sonra o alt grubu sıralarken bir pivot seçtik, gene bütün elemanlar sağda. Bir pivot seçtik, bütün elemanlar sağda. Ne olacak? Her seferinde iki gruba bölemediğimiz sürece, tek grup çıktığı sürece hep bir pivot bir grup, pivot bir grup, pivot bir grup. Kaç tane pivot seçeceğiz dolayısıyla? N tane pivot seçeceğiz. N elemanlı bir dizide n tane pivot seçiyorsak şu aşağı inme sürecimiz yüz elemandan doksan dokuza indi yani ilkinde. Sonra doksan sekiz, doksan yedi, doksan altı şeklinde gidiyor. Kaç adımda iniyoruz? N adımda iniyoruz. Dolayısıyla karmaşıklığımız n, log, n kare oluyor. N adımda iniyoruz. Her adımda n tane karşılaştırma yapıyoruz. N çarpı n, n karedir. Aslında tam bakarsanız da n kare artı n bölü ikidir. Ama e, n karedir diyebiliriz big O olarak. Worst case'i dolayısıyla e, quick sort'un n karedir. Şuraya yazalım. Worst case O n kare. E, şeyi yapamadım şimdi. E, onu bakmam lazım. Şöyle miydi? Neyse, uğraşmayayım. N kare yani. Tamam. Ee, bununla birlikte best case için de optimizasyon yapılabiliyor. Bakın şöyle, best case'i nedir? Sıralı bir dizi verilmiş. Sıralı diziyi sıralı demişler. Az önceki örnekte olduğu gibi sol ve sağda iki tane pointer'ımız çıkıyordu. Bunlar hiç exchange işlemi yapmıyorsa, hiç yer değiştirme işlemi yapmıyorsa sağ ilerliyor sürekli veya sol ilerliyor sürekli. Zaten sıralıysa birisi ilerler. Tersten sıralıysa sol, doğru sıralıysa yani ascending ve descending order olarak bakarsanız sağ ilerler. Dolayısıyla hiç exchange yapılmıyorsa dizi zaten sıralıdır. Bunu tespit etmiş oluruz. Ve bir daha hiçbir bölme işlemi, bir daha pivot seçme işlemine gerek yok. Dolayısıyla bir kere dizinin üstünden geçerek sıralı olduğunu tespit etmiş olabiliyoruz. Dolayısıyla best case'i de O n'dir. Bir kere dizinin üstünden geçmemiz yeter. Dolayısıyla bu ama ufak bir değişiklik gerektiriyor quicksort'ta. Orijinal quicksort'ta bu yok. Ama bunu yaparsanız quicksort'unuz en iyi durumda n, en kötü durumda n kare, ortalama durumdaysa, ki ortalama durum biraz tartışmalı, onu açıkça söyleyeyim. Quicksort'un hala n log n olup olmadığını tartışılıyor. Bununla ilgili makaleler var, bakanlar bakabilirler. E, ama yakınsadığını söyleyebilirim. Merge sort'a yakınsadığını söyleyebilirim. Sıralamasını yapar. Dolayısıyla özetleyecek olursak quick sort divide and conquer'dur. Parçala fethet olarak çalışır. Problemi parçalara bölmeyi amaçlar. Şanslıysak ve güzel pivotlar seçersek, sayılar güzel gelirse hep eşit iki parçaya bölerek gitmek isteriz. Balanced tree gibi, ikili arama ağacında e, dengeli olması gibi ağacını düşünebilirsiniz. Şanssızsak, kötü pivotlar seçersek hiç parçalayamadan gideriz. Kötü durumda n kareye gider, iyi durumda n'e gider, e, ortalama durumda da n log n'e gider diyebiliriz kabaca durumun Özetlenmesi itibariyle böyledir durum diyebiliriz. Buradaki kodu da üstünden geçecek olursak P bizim sol dediğimiz, R ise sağ dediğimiz gösterici indisler. Diziyi öncelikle P'den R'ye kadar partition ayırıyor. Sonra bu bulmuş olduğu Q pivot noktası. Pivota kadarki değeri sırala, pivottan sonraki değeri sırala şeklinde gidiyor. Ve burada gördüğünüz üzere elemanların teker teker yer değiştirme işlemi, swapping işlemi yapılıyor. Soldakini büyük, sağdakini küçük olması gibi durumlar için çalışıyor. Algoritmanın kodun üstünden siz de tekrar geçebilirsiniz. E, detaylı olarak ihtiyaç duyulursa da, çok soru gelirse de kodlamasını da adım adım yapar gösteririz. Ama koda hazır bir şey, üstünden geçip okumak belki daha hızlı sonuca vardırabilir. Videoyu çok uzatmamak adına burada kesiyorum. E, bu videolara devam edeceğiz. Sıralama algoritmaları ve diğer algoritma e, gruplarıyla devam edeceğiz. Herkese başarılar.